Ulusal ve uluslararası kan bankalarıyla dünya insanları kan bağıyla birbirine bağlanmaktadır diyor Doktor Aidin Salih. Kan pistir, gömülmelidir. Hatta köpeğe dahi yedirilmez diyor hekim. Kan alınmasını doğru bulmayan hekim, kanı alan kişinin fıtratının da bozulabileceğini dile getiriyor. Kan alan kişi, kan veren kişinin kişisel özelliklerini de o kanla birlikte alır diyor hekim. Kan alınınca içine domuzdan üretilen katkı maddeleri eklenerek aylarca bekletilir diyor yine hekim. Kan alan kişi, kan veren kişinin özelliklerini de alacağı için kan verenin kötü alışkanlıkları ve Allah'a isyanının olup olmadığının bilinmesi gerekiyor diyor yine hekim. Kan bağışına kimsenin ihtiyacı yoktur diyor her şeyden önce. Büyük hekimlere göre esneme, mide bulantısı, bayılma hissi gelene kadar kan kaybında tehlike yoktur deniliyor. Kanın yüzde otuzu kaybedilirse tehlike oluşabilir. Vücutsa bu duruma müdahale olarak bayılır. Kalp atışını yavaşlatır, tansiyonu düşürür, kanamayı durdurur diyor hekim Aidin Salih. Kan alan bir kişinin sigara kullanmadığı halde kendine geldikten sonra sigara istediği, çünkü kan verenin sigara tiryakisi olduğu, kanla tiryakiliğin kan alan kişiye geçtiği örneği veriliyor. Çevrenizde örnekte olduğu gibi bir durum yaşadınız mı? Yorumlarda lütfen belirtin.